Arı Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tartı kullanmadan ekşi maya nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Bu benim 10-15 günden beri buzdolabında bekleyen ekşi mayam. 2 saat öncesinde buzdolabından çıkarttım. Tepeleme 1 yemek kaşığı çavdar unu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar da soğuk su ilave ederek ekşi mayamızı besliyoruz. Ben ekşi mayalarımı genelde beyaz unla besliyorum ama arada bu şekilde de birkaç kaşık farklı unlar koyarak farklı şekilde besliyorum. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırıp kapağını kapatarak oda ısısında 4 ila 6 saat ekşi mayamızın kabarmasını bekliyoruz. Bu ortam ısısına göre değişiklik gösterecektir. 3,5 saat sonra benim mayam bu hale gelmişti. Kavanozumuzdaki mayayı kasemize alıyoruz. İkinci beslemede ben daha koyu bir kıvamda ekşi mayamı besliyorum. Kavanozumuza yarım su bardağı soğuk su ilave ederek bu şekilde çalkalıyoruz ki ekşi mayamız, kavanozumuzdaki ekşi mayamız da ziyan olmasın. Onu da içine koyarak tekrar homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İkinci beslemede buzdolabına kaldıracağım ekşi mayayı ayıracak olduğum için çok koyu kıvamda besliyorum. Bu şekilde ekşi mayamız buzdolabında 10-15 gün kadar hiç acıkmadan dayanabiliyor. Üzerine su falan çıkmadan bu şekilde yarım su bardağı soğuk suya 6 yemek kaşığı kadar un kullandım. Ortalama benim ana mayam, buzdolabına kaldırdığım ekşi mayam 300 gram civarında oluyor. Bu şekilde homojen bir şekilde karıştırıyoruz. 6 yemek kaşığı kadar un koyup siz de ekşi mayanızın çokluğuna azlığına göre bu şekilde poğaça hamurundan daha koyu bir şekilde besliyorum. Daha sonra ekmek yapacağım maya kasede kalıyor. Öbürü de dolaba kaldıracağım maya da kavanozuma alarak 2-3 saat kavanozumuzu ortam ısısında bırakıyoruz. Maya bir kendine gelsin diye. Daha sonra buzdolabına kaldırıp 10-15 gün kadar hiç beslemeden bırakıyorum. Ve 2-3 saat sonra bu hale gelmişti. Bu aşamada buzdolabına kaldırıyorum ve 10-15 gün kadar hiç acıkmadan mayamız dayanabiliyor. Şimdi 3. beslemede hamurumuzu biraz daha cıvık beslememiz gerekiyor. Hamurumuz, ekşi mayamız aktifleştiği zaman ekmek yapımına hazır olacaktır. Buzdolabından çıkan ekşi mayamızı 2-3 kere beslediğimiz için ekmeklerimiz de daha güzel oluyor. 3 kere beslemiş oluyoruz. Yarım su bardağı tekrar soğuk su koydum ve 3 yemek kaşığı kadar un koydum. Siz de ekşi mayanızın azlığına çokluğuna göre bu kıvamı ayarlayın. Şimdi kek kıvamından bir tık daha yumuşak bir harç elde ediyorum. Bu şekilde aktif olunca ekmek yapımına hazır demektir.